Liva Dino'ya binmiş. Zıp zıp Dino. Liva parka geldi. Çocuk parkına. Liva, zıp zıp güzel mi?
Evet.
Aa, köpeğini de getirmiş. Maviş.
Bak.
Çok şirin. Bir de Yunus'u deneyelim Liva. Kaydırağı deneyelim. Döne döneyi deneyelim.
Her şeyi deneyeceğiz.
Hı hı.
Değil mi? Hadi gel köpeğimi oynayalım.
Evet. Köpeğin zaten yanında canım. Hadi. Liva köpüşüyle oynayacak. Bu da zıp zıp Yunus. Ama nasıl güzelmiş. Zıp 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 mı yapıyor?
Oraya bak.
Evet, kum da var Liva'nın. Kum oynama yeri de var. Burası çok güzel bir park.
Oraya bak.
Evet, kaydırağı da çok güzel. Kaydırağı da.
Oraya bak.
Hı hı, hepsini gösterdim anneciğim. Çok güzelmiş. Bir de gel döne döneye bin.
Tamam.
Köpeğini bana ver. Hop, bakalım Liva nasıl iniyormuş buradan. Evet. Bir de buna binelim. Liva bunda da her gün dönüyor. Aa, köpüşünü al. Hops.
Ne dedin? Aa,
Evet. Liva'nın köpeği. Sevimli köpeği. Köpeği bize göster Liva.
bak kendi gelecek. Bak.
Sen köpeği çevirmen lazım.
Bu geliyor bak.
Evet gelir ama köpeği çevirmen lazım bana.
Dur.
O da bize baksın. Evet. Parkımız çok güzel.
Bunu durdur, başım döndü.
Başın mı dönüyor?